Videoda karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ten açacağız arkadaşlar. Bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Ne kutu, savaş kutusu ve büyük kutu. Haydi başlıyorum. Arkadaşımız da Bismillah dedi. Haydi bir savaş kutusu konduralım, çıkmadı. Cin, cin, cin! Oha! Oha cin! Oha cin! Oha arkadaşlar, cin! Arkadaşlar nasıl çıktı? Cin çıktı. Cin çıktı. Oha! Savaş kutusu. Ne kutu vardı arkadaşlar? Yuh arkadaşlar, nasıl çıktı be? Bu efsane olacak arkadaşlar bu video. Arkadaşlar sizden like ve abone istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Büyük kutuda. Büyük kutu. Çıkmadı arkadaşlar. Ne kutu? Arkadaşlar be. Vermedi. Cinimiz çıktı arkadaşlar. Cinimiz. Cinimiz çıktı. Arkadaşlar şuna bakın ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bu kadardı videomuz arkadaşlar. Yani M kutudan hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutudan da abi çıkmaz dedim ya. Pem çıktı. Savaş kutusundan Pem çıktı. Daha savaş kutusundan önceden Gale çıktı. Abi daha bir sürü şey çıktı ya. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ya. Durun, şu like sayısını 30 bile yapalım. Arkadaşlar iyi videosa işte like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi günler arkadaşlar.